Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyunda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün itfaiyeci olacağız arkadaşlar ve yanan evleri yardım olan insanlar arkadaşlar yardım edeceğiz böyle baltalarla falan filan bir sürü. Oha! Alışveriş merkezi yanıyor abi. Abi var ya, efsane olacak arkadaşlar. En önümüze çıkan engelleri falan baltalarla kıracağız. Yangınları falan arkadaşlar yangın söndürücüleriyle söndüreceğiz arkadaşlar. Su tutacağız falan filan. Efsane şeyler olacak arkadaşlar. Daha fazla hani bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi koşun agalar. Koşun agalar, koşun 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 koşun. Yardırın abi. Bir dakika abi, tepeye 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 oturdum ben. Tepeye oturdum abi. Sür abi arabayı, sür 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 sür. Sür abi. Vallahi sür abi, yardıma ihtiyacı olanlar var. Koşun. <laughs> Abi çok iyi. Koş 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 koş. Sür abi, sür abi arabayı, sür abi arabayı. Yardım edeceğiz abi, yardım edeceğiz arkadaşlar. Bakıyorum bakalım. Yangın nerede abi? O tepeden de gözükmüyor ha. Bas gaza aga, hızlı. Hızlı aga, 9 dakikamız var bu arada arkadaşlar. Yukarıda görüyorsunuz hani 9 dakika falan filan diyor. Gidelim bakalım. Bu arada hani arkadaşlar hani biraz hani oruçluyum, bayağı bir karnım falan aç arkadaşlar. Biraz böyle halsiz gibi sesim çıkıyor, sizden kusura bakmayın. Hemen şöyle gidelim. Aga lütfen kabul et diyor. Neyi? Zaten kabul. Bir dakika. İndim. İndim, aha, arkadaş isteği yollayayım. Yolladım abi, tamam şimdi. Abi yardım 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 yardım. Gelin abi, söndürün. Çabuk. Çabuk söndürün abi. Çabuk söndür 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 söndür. Söndür abi. Abi hadi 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 hadi, tamam. Tamam, kapı söndü, kapı söndü, kapı söndü. O içeri girilmiyor mu? Bir dakika, camdan mı söndüreceğiz? Bir dakika, cam kırılmamış. Bir dakika, kapıyı açacağız. Baltayla kapıyı açacağız. Vur abi, vur abi, vur abi. Kırdık, açtık. Oha çok iyi. Söndür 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 abi, söndür. Şöyle sağ sol hemen söndürelim. Bir dakika abi, hemen şeyi işaret etmem lazım. Şu yangın söndürücüyü doldurmam lazım abi. Ne olur ne olmaz, bayağı bir arkadaşlar içeri gireceğiz çünkü. Hop bir dakika. Doldu, koş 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 koş. Hadi bitiririz abi. Hadi bitirelim bu işi, hadi bitirelim bu işi. Abi canı azalmış. Canı azalmış abi. Bir dakika, hadi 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 hadi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sönüyor, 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 sönüyor. Bunu başarabiliriz abi. 8 dakikamız var arkadaşlar. Şu anda bütün insanların arkadaşlar bize şu anda ihtiyacı var abi. İçeride mahsur kalanlar falan filan olabilir. Onları kurtarmamız lazım. Hadi abi, bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Diğerleri hani herkes gelse buraya kesin başaracağız. Kimse gelmiyor abi, sadece biz yardım ediyoruz şu anda. Şikayet edeceğim sizi. <laughs> Kovulacaksınız. <laughs> Kovulacaksınız. Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Hadi abi. Arkadaşlar. Daha sonra hallederiz. Hadi oyunu oynayın. Koşun yardıma. Yardım abi, gözünü seveyim. Bunu iki kişi yapamayız abi. 2-3 kişi yapamayız bunu. Yardım ihtiyacımız var abi. Baksana Umut'a falan filan bayağı bir cana... Umut'a yanıyor. Umut'u söndür. Umut'a. Abi. Sön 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 sön. Dikkatli ol Umut'a. Aa, tamam, kurtuldu kurtuldu kurtuldu. Kurtuldu abi, gözünü seveyim. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi. Hadi hadi, bunu başarabiliriz abi. Şöyle dümdüz gidiyorum, hadi abi. Bir dakika abi, şarjı bitecek abi, şeyi bitecek ya. Yangın söndürücünün şeyi bitti abi. Hemen tekrar doldurmam lazım. Koş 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 koş, dolduralım abi. Dolduralım abi. Koş abi, koş abi, koş abi. Trambolin falan var. Oha. Çok iyi abi. Hemen şuradan şarj edelim. Heal falan filan var. Çok iyi. Vallahi bile çok iyi. Hadi şarj ol, şarj ol, şarj ol. Oluyor. Hadi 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 hadi, oluyor. Hadi hızlı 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 doluyor. Çok güzel abi, çok güzel. O değil de arkadaşlar 6 dakikamız kaldı ve bayağı bir arkadaşlar hani sıkıntılı ya. Bayağı bayağı sıkıntılı abi. Hadi şarj olsun. Şarj olması bayağı yavaş abi. İnanılmaz yavaş hem de. Hadi bakalım, oluyor, dolmak üzere, dolmak üzere. O değil de bayağı agalar falan filan geldi, çok güzel oldu abi. Vallahi arkadaşlar eğer hani böyle tek iki kişi falan filan imkansız, hani böyle 4-5 kişi olacaksınız. Bayağı bir hızlı hani burayı komple söndürebilirsiniz yani. Daha bunun abi ikinci katı falan filan var mı acaba? Onu merak ediyorum şu anda. Bir dakika şöyle bir söndürelim. Alt katta hiç. Abi yanıyorum, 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 yanıyorum abi. Yanıyorum abi, ölmem değil mi? Abi vallahi öleceğiz galiba. Abi vallahi öleceğiz galiba. Aa, söndük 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 söndük. Fazla yaklaşmayalım alevlere abi. Alevler bayağı bir sıkıntılı yani. Şunları söndürelim. Hadi abi. Hadi sön sön sön, sen de sen de sön. Tam çok güzel. Burayı komple bitireceğiz abi. Alevler yavaş yavaş küçülüyor. Güzel bir şey abi bu. Çok güzel abi, hadi. Sönün abi, siz de sönün. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. İşte bu be, işte bu. Çok az kaldı abi. Ha, o yardıma geldi, adamsın aga. Vallahi bile adamsın aga. Adamsın aga, burayı komple temizleyelim ya. Hadi abi, hadi abi, 5 dakikamız kaldı, tamam, koş koş koş. Üst katta yardım olanlar olabilir abi. Hemen yardım olanlara doğru koşalım bakalım. Yardıralım bakalım. Trambolin 100 dolar diyor. Aldın mı acaba trambolin? Vallahi oha, daha burası yangınlar falan abi, bu ne böyle? Gözünü seveyim abi, çabuk yardıma gelin, çabuk yardıma gelin. Abi. Hadi abi. Lütfen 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 lütfen. Hadi bunu başarabiliriz be. Hadi bunu başarabiliriz be. Yangın abi, yangından insanları kurtarmamız lazım abi. Hemen şöyle yapalım. O kapılar falan filan var. Kapıları kırsam acaba için. Oo bir dakika, burayı kır abi. Kırıl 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 kırıl. Kırıldı, çok iyi. İçeriği hemen söndürelim. Tutun abi, tutun abi, tut abi, çok iyi. O iki kişi aşırı hızlı oluyor ya. Vallahi iki kişi aşırı hızlı oluyor. 4 dakika yetişmeyecek arkadaşlar. Kaybedeceğiz galiba ya. Hadi abi şöyle. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hadi abi bunu başarabiliriz. Hemen şöyle söndür söndür söndür. Tam gaz ileri, tam gaz ileri, tam gaz ileri. Tam gaz ileri. Şöyle ilerlere doğru kapıyı kırıyor. Beni o şarjı bitmiş abi, şarjı bitmiş. Koşuyorum, şarjı bitmiş abi. Koş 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 koş. Koş abi, koş abi, koş abi. Oha abi şurayla komple iki kişi ilgileniyoruz ya. Vallahi kaybedeceğiz galiba ama belli olmaz ama. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz gibime geliyor. Bir dakika, burası kırılıyor mu acaba? Burası taş zaten, kırılacağını pek zannetmiyorum buranın da. Aa kırıldı. Oha. Burada da alevler falan var. Abi bayağı sıkıntılı ya. Yok abi iki kişi olmaz bu yani. Bir de oha daha çok alevler yayılıyor. Oha alevler yayılıyor. Oha. Koş abi. Şarj et, şarj et, şarj et. İki kişi bayağı zor oluyor abi. Hadi abi, hadi abi şarj. Bir dakika abi, şarj oluyor mu şu anda ya? Bir dakika arabadan in abi. Ha şu anda oluyor. Oha çok hızlı oldu. Çabuk tam koş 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 koş. Hemen şunları söndürelim abi şöyle. Kapıdakileri falan filan söndürelim. Çok iyi. Sönün abi, sönün abi, sön sön sön. Yanmam önemli değil abi. Yanmam önemli olan buranın sönmesi abi. Beni bana tutuyor adamsın aga adam. <laughs> Abi içim dışım şey oldum. Yangın söndürücü oldu. Tamam hadi hop tamam. Hadi abi. Hadi hadi, yangın söndürücü bize fayda etmiyor ya. Bir dakika hemen şuraya yapalım abi. Şuralardan da yayıl. O içeride yardım isteyen adam var. Abi öldüm. Abi yapma bunu ya. Öldüm abi ya. You lost dedi, yandım. Alevler içinde yandım abi. Oha burada da yanıyorum. Kurtarın beni. <laughs> Kurtarın beni. Oha dünyanın sonuna uçtum abi. 10 saniye sonra tekrar başlayacak. Herkes öldüğü için 10 saniye sonra tekrar başlayacak abi. Hadi abi bunu başarabiliriz. Gidiyoruz abi. Bu sefer kurtaracağız abi. Bu sefer yardıma ihtiyacı olan insanları kurtaracağız abi. Yangının arasından söküp alacağız abi insanları. Yardırın abi. Yardırın. Bize son yangın bükücü derler. <laughs> Bize son yangın bükücü derler. Biz yangın söndürücüler yeri söndüreceğiz. Hadi abi bunu başarırız arkadaşlar. Şu anda bir okula gittik abi. Okul sanırsam burası, aynen. Yardıralım bakalım. Hadi abi. Baltalayın abi kapıları. Kapıları baltalayın abi. Bütün kapıları bir dakika kırmamız lazım. Hadi. Kırıldı tamam. Sıra bu kapıda abi. Sıra bu kapıda. Hadi abi. Hadi abi. Kırıl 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 artık. Kırıl artık. Kırıl artık. Tamam. Söndür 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 söndür. Okuldaki öğrencileri kurtarmamız lazım. Okulu kurtar. Abi nasıl yakılmış baksanıza şunlara. Abi gözünüzü seveyim. Hadi hadi hadi. Sön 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 sön. Kırıl abi kırıl abi kırıl abi. Yardıma ihtiyacı olanlara koşalım çabuk. Çabuk aşağıdan çıktım. Hadi abi.
Hadi abi, okul öğretmen odası, öğretmen odası, öğretmen odası, öğretmen olabilir. Öğretmen olabilir içeride. Hadi abi. Tamam, söndür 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 söndür. 11 tane citizen var arkadaşlar. 11 tane şu anda burada yardıma ihtiyacı olan insan var ve bunların hepsini kurtarmamız lazım abi. Sön abi, sön abi, sön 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 sön, masalar falan filan. Burada kimse yok, burada kimse yok abi, koşun. Koşun abi, yanıyoruz abi, yanıyoruz, koşun, hızlı olun. Vallahi korkuyorum, bir dakika şurayı da söndürelim ha, bak buradan da yangın şey yayılır ha. Vallahi buradan yangın ya, tamam söndürdük abi, tamam. Koş abi. Hadi abi sön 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 sön. Sön abi, sön abi, ben buraya mı kırayım? Prince Cyril burası sanırsam, bakayım neresi burası, bir dakika kırılmadı sanırsam hala. Hadi. İçeride yangın yok zaten, tam gerek yok abi buraya. İçeride yangın yok abi. Şuraya oha. Abi sandalyelerle falan şey olmuş abi. Çabuk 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 iteklemeyin abi. Yanıyorum. Yanıyorum. Bir dakika, kırıl kırıl kırıl. Kırın abi, masaları kırın. Kırdık abi, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Bir tane yardım ihtiyacı yok, kurtarılmış. 10 oldu Citizen. Solda arkadaşlar görüyorsunuz yani Citizen 10 yazıyor. Tamam söndü abi. Bir dakika şurayı da hemen şöyle söndürelim. Burada camlar falan filan iniyor. Tamam. Şimdi koş abi. Koş abi, sön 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 sön. Şurayı söndürelim. Şu odayı söndürelim abi. Ben burayı kırıyorum. Kırıyorum abi burayı, tamam. Sön abi, sön abi, sön abi. Abi sakın ölmeyin, sakın ölmeyin, sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin. Birazdan arkadaşlar yangın söndürücüyü şey yapmamız lazım. Doldurmamız lazım. Bitmek üzere abi. Bayağı sıkıntı ya. Şöyle gidelim bakın, herkes yanıyor abi. Bayağı sıkıntılı harbiden, bayağı sıkıntılı yani. Hop şunu da kıralım bakalım. Kırıldı abi, çok iyi. Söndürün abi burayı da. Ben bunu doldurmaya gidiyorum. Ben doldurmaya gidiyorum abi. Bir dakika, burası hala yanıyor abi. Gözünü seveyim. Burası nasıl bir şey böyle? Üstten alevler yükseliyor herhalde. Altı söndürmedik mi acaba tam olarak? Abi diğer tarafta yanıyor. Koş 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 koş. Alt yanıyor da. Oha. Aa burayı söndürmedik mi? Bayağı aşağı öldü, birisi öldü. Koşun. Vallahi bile koşun abi, öleceğiz galiba. Dol abi, dol abi. Dolmuyor burada, dolmuyor burada. Araba bozulmuş abi. Koş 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 koş, dol abi. Dol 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 dol. Tamam abi, koş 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 koş. Bunu başarabiliriz. Alt katı tamamen söndürmem lazım. Alt kat tamamen bana bağlı şu anda. Herkesin şeyi bitti galiba. O rehineyi kurtarıyor. Süper abi. Yardım edin abi. Alt kat tamamen söndü mü? Alevler yayılmasın. Burası tamam sönmüş gibi. Şuraya da bakıyorum abi. Sönmemiş abi, çabuk çabuk. Söndür söndür söndür. Çok iyi. O kurtardı kurtardı. Adamsınız. Adamsınız. Herkesi kurtarmamız lazım. Koşun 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 koşun. Koşun abi. Hadi abi, hadi abi. Bakıyorum. Buradan bir şey olmaz değil mi? Tam burası. Abi aşağı. Oha burası da hala yanıyor. Aa burayı söndürmedik hala. Bir dakika, ben burayı söndürmem lazım. Hadi abi şöyle, tamam. Bir dakika. Burada herhalde bir dakika, şu masanın arkasında bir yardım ihtiyacı olan birisi var mı abi? Şöyle kırsam şurayı bir. Kırılmıyor, tamam. Kimse yok zaten orada. Koş abi, koş abi, koş abi. Alev sakın bulaşmasın bize. Abi bütün herkesi kurtarmamız lazım arkadaşlar. 5 dakikamız kaldı. Bunu başarabiliriz. Biz bunu başarabiliriz abi. Hadi abi şöyle hemen alev tutuyorum.
Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kırıl, kırıl, kırıl. Tamam. Kurtaracağım, merak etmeyin, kurtaracağım. 5 kişi kaldı, 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı. Kurtaracağım, merak etmeyin. Sön abi, sön abi, sön abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sön, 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 sön. Söndü işte bu, tamam. Birisi var mı? Burada kimse yok. Burada kimse yok. 4 kişi tam. Millet, diğer herkes birisini kurtarıyor. Ben kimseyi kurtaramadım abi. Bunu başarabiliriz. Önemli olan arkadaşlar binayı da söndürmemiz lazım. Eğer bina komple yanarsa herkes ölecek çünkü. Hadi abi. İkinci kat tamamen benim ellerimde şu anda. Hadi abi, yanıyoruz, yanıyoruz. Ne olur ölme, ne olur ölme, ne olur ölme. Tamam, tuttuk abi. Hadi sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme, ne olur. Tamam, tut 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 tut. Tamam, çok güzel, canımız yarıda kaldı, bir şey olmaz. Yanmamamız lazım. Tamam, söndü. Birisi var mı orada? Yardım ihtiyacı olan bir yok kimse, tamam. Koş abi, koş abi, koş abi. Yanıyor burası, yanıyor burası. Tut abi, tut abi, bunu başarabiliriz arkadaşlar. Son oda, son oda. Birisi olabilir burada. Burada birisi olabilir. Ben tutuyorum. Sen kır aga. Tamam, çok iyi. İçeri dikkat et. İçeri dikkat et. Yanma sakın. Tamam, çok iyi. Ben hemen şuraya tutuyorum. Burada birisi olabilir. 4 kişi var hala. Aynen, birisi var abi. Koş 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 koş. Yardım edeceğiz sana. Yardım edeceğiz sana. Yardım edeceğiz sana. Kırıyorum. Kırıyorum. Hadi. Hadi tamam. Kurt gel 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 benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Yok, koş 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 koş. Beni mi takip ediyor yoksa? Beni takip ediyor abi. Koş koş, yardım edeceğim sana. Yardım edeceğim sana. Koş abi, koş abi, koş abi. Sağa sola bakıyorum, kimse yok. Tamam, şu alevleri şöyle tuta tuta gidelim de. Oha, burada alevler yayılmış abi. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, tamam. Kurtarın abi, insanları kurtarın, insanları kurtarın abi. Koş koş koş, yardım edeceğiz sana dostum. Yardım edeceğiz sana dostum. Tamam. Citizen aynı kurtarıldı abi, kurtarıldı abi, tamam. Koş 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 koş. Üst katta daha insanların yardım ihtiyacı var ve 3 dakika süremiz var abi. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz abi, hadi. Ne olursun diğerlerini de kurtaralım. Şöyle gidiyorum. Sanırsam diğer şu katta sanırsam hepsi ya. Tut tut, alevleri söndür söndür gidelim abi şöyle, tamam. En sonda olabilir abi. En sonda olabilir. Bir dakika şöyle bakıyorum. Bir dakika şuraya gireceğim. Birisi var mı burada? Kimse yok, kimse yok. Yanıyorum, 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 yanıyorum abi. Yanıyorum abi. Şurayı bir şöyle tut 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 tut. Üst kat acaba bunda bir üst kat daha var mı? Bir dakika şurada birisi var, birisi var, birisi var, birisi var. Çabuk abi alevleri söndür. Kırın abi, kırın abi, kırın abi, kırın abi. İki kişi kaldı. Çabuk gel, takip, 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 takip. Götürün abi bunu, götürün abi, götürün, götür, götür, götür. Son bir kişi kaldı, onu ben arayacağım. Dikkat edin abi, söndür şunları. Hadi abi, acaba şu odada mı ya? Bu odada olabilir mi acaba abi? Bu odada olabilir mi acaba? Yok abi, burada değil. Burada değil abi. Burada değil abi. Götürün abi. Bakayım nerede? Adam nerede? Adam nerede abi? Adam yok oldu galiba. Anlamadım şu anda. Adam takipte mi? Vallahi bilmiyorum şu anda. Götürdüler herhalde aşağıya. Aşağıda kimseler yok. Bir dakika. Burada bir yerde birisi olması lazım arkadaşlar ya. Burada bir yerde birisi yardıma ihtiyacı olması lazım. Şu odunu bir kıralım abi.
Abi diğer adam nerede ya? Ben o adam, Allah Allah. Bir dakika, şöyle bir gidiyorum tekrardan. Burada kimse yoktu galiba. Diğer adam burada abi. Diğer adam hala orada. Yardıma geliyorum, yardıma geliyorum. Gel abi, gel abi. Takip, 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 takip. Koş abi, koş abi, koş abi. Ne olur kazanalım, ne olur kazanalım abi. Hadi, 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 hadi. Bir kişi kaldı arkadaşlar, bir kişi kaldı ya. Bunu götürdükten sonra bir kişi kalacak ve bir dakika süremiz kalacak. Yani şu anda 11 kişi mi ne vardı sanırsam. Yanıyor abi. Sön, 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 sön. Sön abi, sön abi, sön abi, tamam. Götürdük. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Bir kişi. Herkes öldü. Acaba nerede? Bu katın sonunda mı acaba? Bu katın sonunda olabilir. Bir dakika. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Bir dakika abi, şurayı bir söndüreyim. Şuraya bakacağım. Her odaya bakacağım abi. Bir dakika sürem var. Ne olur bu odada olsun. Ne olur bu odada olsun. Bakayım, yok, burada değil. Burada değil, burada değil abi. Burada değil. Tamam, sön sön sön. Abi ölebilirim değer arkadaşlar. Bir kere yanarsam direkt ölüyorum ya. Bir kere yandığım anda ölüyorum arkadaşlar. Yok, burada değil abi. Sön abi sen, sön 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 sön, tamam. Sön abi sen. Aman abi yanıyorum ya. Yine yanıyorum ya. Abi öleceğim galiba. 50 saniye abi. Çabuk kurtarmamız lazım. Öleceğim galiba, öleceğim. Öldüm galiba. Hadi ne olur ölme. Tamam, ölmedim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada mı acaba? Yok abi, burada da değil ya. Her yeri söndürdük ama hala bulunamadı abi. Bir tane yardım ihtiyacı olan adam kaldı şu anda. Yemekhanede mi acaba? Koş koş koş, kesin burada, kesin burada, kesin burada. Sön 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 sön. Tamam. Abi gözünüzü seveyim. Burada var mı? Yok, burada da kimse yok. Kimse yok. Yardım ihtiyacı olan yok abi, hadi. 20 saniyeyi kaybettik galiba ya. Gerçi hani %99 herkesi kurtardık ama bir kişi kaldı. Acaba kazanır mıyız ya? Vallahi çok kötü oldu ya. Burada yoktu aynen. Acaba nerede abi? Son saniye birisi götürebilir yani, belli de olmaz. Şuraya da bakalım bir son kez daha. Şurayı bir söndürelim ve şeyimiz bitti abi aynen. Bitti arkadaşlar, süre bitti. Bir kişiyi kurtaramadık şu anda aynen. Bir kişiyi kurtaramadık. Vallahi son anda ya. Vallahi bile son anda time out abi. Bir kişi ya. Neyse. Citizen, ben iki kişiyi kurtarmışım. Efsane toplamda arkadaşlar 10 kişi 11 kişi falan filan kurtardık. Bayağı iyi oldu yani arkadaşlar, oyun gerçekten çok çok güzel. Bayağı bir heyecanlı. Oyunu hemen hemen kazandık arkadaşlar. Yani bir kişiden dolayı oyunu <laughs> kaybettik ama olsun abim. Sonuna kadar mücadelemizi koyduk abi ortaya. Vallahi arkadaşlar herkes adamı aradı, herkes öldü falan filan ama aa, kurtarıyordum sonuncuyu diyor. Oha. Bulmuş demek ki. Aynen, Examples bulmuş demek ki abi. Neyse o zaman arkadaşlar baştan videomuzun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle kurtarmalı oyunlar istiyorsanız, bu tarz böyle yangın itfaiye videoları <laughs> istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işaretini de aktifleştirirseniz videomdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.